Sevgili arkadaşlar merhaba, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere tefsir dersimizin, tefsir ders kitabımızın dördüncü ünitesinin sonunda yer alan değerlendirme çalışmalarını istifadenize sunacağım inşallah. Birinci sorumuz kıymetli arkadaşlar, Haşr suresine geçen Allah'ın isimlerini yazınız demiş. Burada açıklama istemediğinden dolayı sadece Allah'ın isimlerini ben size sayayım hemen. Haşr suresi yani Levenzelna'da geçen. Er-Rahman, Er-Rahim, El-Melik, El-Kuddüs, Es-Sam, El-Mü'min, El-Meymin, El-Aziz, El-Cebbar, El-Mütekebbir, El-Halik, El-Bari, El-Musavvir, El-Hakim'dir kıymetli arkadaşlar. Sınavlarda bunun tamamı sorulmaz. Belki beş tanesini, üç tanesini yazın denebilir ya da birkaç tanesinin anlamı sorulabilir. Çünkü ezbere bilmezseniz Levenzelna'yı bunun hepsini yazmanız çok zordur. İkinci sorumuz, Kur'an-ı Kerim'i anlamak ve yorumlamak niçin önemlidir diyor değerli arkadaşlar. Onunla ilgili hemen kısaca bilgiler vereyim. Bu konular uzun uzun açıklanacak konular. Videomuzda ben bunları anlattım. Size şimdi Kur'an-ı Kerim'i anlamak ve yorumlamakla ilgili kısa kısa bilgi vereyim. Kıymetli arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'i Allah Peygamber Efendimiz vasıtasıyla tüm ümmeti Muhammed'e göndermiştir. Bir mesajdır Kur'an-ı Kerim. Dolayısıyla telefonumuza gelen bir mesajı nasıl merak edip bakıyorsak Allah'ın göndermiş olduğu bu mesaja da açıp bakmamız lazım. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim anlamak, onun söz anlam ilişkisini bütün yönleriyle kavramaktır. Yani Allah'ı, insanı, ayetlerdeki konu ya da konuları, ayetlerin Kur'an-ı Kerim'deki yeri ve Kur'an-ı Kerim'i doğru anlam vermek için değerli arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'i muhakkak okuyup anlamamız lazım. E, yorumlamak ise kıymetli arkadaşlar, e, anlaşılması güç konuların ayrıntılı şekilde e, hadislerden de yararlanarak e, açıklamaktır. Müfessirler cümlelerdeki kapalı ayetlerin ya da anlaşılmayan bölümlerin hangi anlamda kullanıldığını, ne dediğini, onunla neyin kastedildiğini ortaya koymasına da biz yorum diyoruz. Dolayısıyla tefsir ilmine değerli arkadaşlar ayetlerin anlamı yani meali tercümesi yapıldıktan sonra e, anlamı kapalı olan, anlatılması gereken, açıklanması gereken sure ve ayetler e, yorumlanır. Üçüncü e, sorumuz, sen dağları görürsün de onları yerinde durur sanırsın. Oysa onlar bulutların yürümesi gibi yürümektedir. Ayetinin anlamını açıklayınız diyor. İşte yukarıdaki sorumuzda anlamak bu ayetin işte okunması, yorumlamaksa işte şimdi yapacağımız iştir değerli arkadaşlar. Bu ayetimizde nelerin olduğunu bize açıklayınız diyor. Kıymetli arkadaşlar, Kur'an'ın oku diye başlaması, kainattaki muhteşem yapının ve varlıklar üzerinde düşünmenin insanı Allah'ı tefekkür etmeye yönlendirmesi, bilimin verileriyle de bunun çelişmediğini görmesi kişilerin imanını arttırır. Kur'an-ı Kerim bilimin uğraş alanına giren olayları ve nesneleri ayrıntıya dalmadan genel prensipler şeklinde aslında insanlığın hizmetine ayetleri vasıtasıyla sunmuştur. O yüzden Kur'an-ı Kerim'de değerli arkadaşlar pek çok ayet vardır. İşte onlardan birisi de sen dağları görürsün de onları yerinde durur sanırsın. Oysa onlar bulutların yürümesi gibi yürümektedirler. Yani burada dünyanın döndüğü, dolayısıyla güneşin sabit kaldığının bir ispatıdır değerli arkadaşlar. Dünya içerisindeki her şeyle birlikte dönmektedir. Allah'ı zikretmektedir diyebiliriz. Dördüncü sorumuz, Kur'an-ı Kerim'de ahlakla ilgili olarak hangi temel ilkeler üzerinde durulmuştur diyor değerli arkadaşlar. Onunla ilgili hemen bilgiler vereyim size. Değerli arkadaşlar, Allahu Teala insanın fıtratına iyi ve kötü huyları yerleştirmiştir. Onun neyin iyi, neyin de kötü olduğunu bize Kur'an-ı Kerim'le bildirmiştir. Biz buna vahiy diyoruz. Kur'an-ı Kerim'in bildirdiği esasların hayata nasıl yansıtılacağını göstermek için Allah peygamberler göndermiştir. Ve son peygamber Hazreti Muhammed de zaten yürüyen Kur'an'dı, yaşayan Kur'an'dı. Onun ahlakı Kur'an'dı. Allah insanı yapacağı tercihlerde serbest bırakmıştır. Yaptıklarından da sorumlu tutmuştur. Dolayısıyla Allahu Teala değerli arkadaşlar, insanoğlunun nefse ve onu düzgün bir biçimde yaratıp düzenleyene, ona kötü ve iyi olma kabiliyetini ilham edene yemin olsun ki nefsini maddi ve manevi kirlerden temizleyen kesinlikle kurtuluşa erecektir buyurur değerli arkadaşlar Allah'ımız. Onu günahlara gömen de elbette ziyana uğrayacaktır. Dolayısıyla İslam temel ahlakının kıymetli arkadaşlar kaynağı, temeli Kur'an'dır ve hadistir. Kişiler değerli arkadaşlar her konuda olduğu gibi Kur'an-ı Kerim'deki ahlakla ilgili konulara da yer verildiğini bilir ve Kur'an'da neyin iyi, neyin kötü olduğu açıkça belirtilir. Neyin doğru, neyin yanlış olduğu açıkça belirtilir. Hak ile batıl birbirinden ayrılmıştır denilir. Dolayısıyla siz hangisini seçerseniz o şekilde haşrolunacaksınız, hesaba çekileceksiniz diye e, bizlere Kur'an-ı Kerim kıymetli arkadaşlar bildirir. Ve Kur'an-ı Kerim'in değerli arkadaşlar en önemli hususlarından biri Peygamber Efendimizin açıkladığına göre e, din güzel ahlaktır. Yani işte o güzel ahlakın neler olduğunu da biz dinimizden, Kur'an-ı Kerim'den ve hadislerden öğrenmiş oluyoruz.
Diğer bir soru kıymetli arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim e, toplumsal ilişkilerin sağlıklı olması için insanlara hangi çağrı yapmaktadır diyor. İnsanlara hangi çağrıyı? Kıymetli arkadaşlar, Kur'an'ın çağrısı açıktır. Toplumsal düzenin oluşması, toplumsal düzenin devam etmesi için öncelikle insanın şeytandan ve şeytanlaşmış insanlardan uzak durması gerekir. Ve böylece Allah'a tam bir teslimiyet içerisinde yönelmeli, Allah'a tam teslim olmalı ve haramlardan kaçınıp helallere yönelmelidir. Şüpheli şeylerin tamamını terk edip takvayı kazanmaya gayret etmelidir. Birlik olmayı, yardımlaşmayı, paylaşmayı, beraberliği değerli arkadaşlar İslam dini bizlere emretmektedir diyebiliriz. Şimdi de kıymetli arkadaşlar klasik sorularımıza bakalım. Alt, e, klasik sorulardan e, seçmeli sorulara bakalım. Altıncı sorumuz, aşağıda verilen ilkelerden hangisi Kur'an-ı Kerim'i anlamak ve yorumlamak için gerekli ilkelerden değildir diyor. Kur'an-ı Kerim'i kendi bütünlüğü içinde anlama, evet. Tarihsel bağlamı dikkate alma, evet. Sünnetin açıklayıcılığından yararlanma, evet. Bilimsel verilerden yararlanma, evet. Kur'an-ı Kerim'i ezberleme. Kıymetli arkadaşlar, anlama ve yorumlama için Kur'an-ı Kerim'i ezberleme yöntemi yoktur. Ezberleyenlere hafız denilir ve onun mükafatını inşallah alacaklar. Yedinci sorumuz, Kur'an-ı Kerim'in iç bütünlüğüyle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Sünnetin kendi içindeki bütünlüğü. Kıymetli arkadaşlar, sünnetle Kur'an çok farklıdır. Kur'an-ı Kerim Allah'ın kelamı, sünnet ise Peygamber Efendimizin sözleri, davranışları, yaşantısıdır. Dolayısıyla Kur'an'ın iç bütünlüğüyle ilgili sünnetin kendi içindeki bütünlük aynı değildir. Dolayısıyla cevabımız Adana. Diğer şıkları okumaya gerek yok. sekiz. Kur'an'ın kendi iç bütünlüğü içine yorumlanması akla gelir. O Allah kelamı olması nedeniyle baştan sona kendi içine tutarlı, surelerin her birisi diğerleriyle bağlantılı, bu nedenle onu tek bir sure gibi kabul edenler bile olmuştur. Değerli arkadaşlar, yukarıdaki açıklamalara göre en güzel tefsir ilkesi aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki kendi içerisinde dediği için Kur'an'ın Kur'an'la tefsiri, yani bir ayetin başka bir ayeti tefsir etmesi çalışmalarına biz Kur'an'ın Kur'an'la tefsiri diyoruz. Cevabımız Bursa. Dokuzuncu sorumuz, Allah'ım yalnız sana kulluk ederiz ve yalnız senden yardım dileriz.
Bu ayet Kur'an-ı Kerim'in ana konularından hangisinin kapsamına girer? İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in Fatiha suresindeki. Değerli arkadaşlar, bu ayetimiz bizim ibadetle ilgili. Yalnız sana kulluk ederiz. Çünkü Allah cinleri ve insanları kendisine ibadet etsinler diye yaratmıştır. on. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an-ı Kerim nazil olmadan önce Arap Yarımadası'ndaki dini inanışlardan birisidir diyor. Değerli arkadaşlar, Zerdüştlük, Hinduizm, Şamanizm, Yahudilik Arap Yarımadası'ndaki önemli bir dini inanıştı. Cevabımız Denizli. Şimdi de kıymetli arkadaşlar boş yerlere sol tarafta verilen e, kelimeleri getireceğiz. Bakalım. Allah'ın isimlerinden bir örneğe bakmadan yaratan, yaratma evrelerindeki incelikleri kendisi takdir eden, her yarattığını ayrı şekilde yaratabilen anlamına gelen ismi kıymetli arkadaşlar Bedi ismidir. Dolayısıyla altını çiziyorum. Bedi'yi birinci cümlemize getiriyoruz. iki. E, nüzul ortamını buraya getirdiğimiz zaman kıymetli arkadaşlar cümleyi ondan sonra okuyun. Bakın nüzul ortamı. Ayetlerin iniş sebeplerini, indikleri yer ve zamanı, muhatapların kimliklerini, sosyal, siyasal ve psikolojik durumlarını ve vahyin harici bağlamını ifade eden kelime nüzul ortamıdır. Yani ayetlerin iniş sebebi, iniş ortamı diyebiliriz buna. on üç. Bütün varlıkların yaratıcısı ve Rabbinin Kur'an-ı Kerim'deki özel adıdır. Onun en büyük ismi, iz, ismi azamı Allah Celle Celaluh'tür. on dört. Aradan on iki yıl geçti. Müslümanlar zulüm karşısında Medine'ye hicret etmiş. Hatta Mekkeli müşrikleri Bedir Savaşı'nda ağır bir yenilgiye uğratmıştı. Haberi alan kim aldı değerli arkadaşlar? Ebu Leheb. Getirelim Ebu Leheb'i buraya. İki eli kurusun, zaten kurudu da. Kahrından öldü gitti. Çiçek hastalığına yakalandığı için hastalık bulaşmasın diye akrabaları cenazesine katılmadı. Mezarına bile gitmedi. Ücretle adam tutup onu gömdürdüler. Çok güvendiği onca malı mülkü, evlatları kendisine hiçbir fayda sağlamadı. Çabaları boşa gitti. İnançsızların değerli arkadaşlar sonu işte inşallah böyle olacaktır diyelim. Bu sure ismini ilk ayetteki Nasır değerli arkadaşlar kelimesinden alır. Kur'an-ı Kerim'de yüz onuncu sırada yer alır. Bütün halinde inen son suredir. Nüzulü Medine döneminin sekizinci yılına, yani Resulullah'ın vefatından yaklaşık iki yıl öncesine denk gelir. Onun vefatından çok kısa bir süre, yani seksen gün önce indiği zikredilir, söylenir.
Kelimelerimizi değerli arkadaşlar bu şekilde yerleştirdikten sonra en sevdiğim bölüm doğruya doğru, yanlışa yanlış bölümüne geldik. bir. Haşr suresinde son üç ayet Kur'an-ı Kerim'in çeşitli surelerinde anılan Allah'ın isim ve özelliklerini bir araya toplamıştır. Buna göre Allah iman ile bilinir, isimleri ve sıfatlarıyla anlatılabilir. Doğru bir cümlemiz. iki. Bilgiler sıkça değiştiği için bilimsel konularla ilişkilendirilen ayetlerin yorumunda kesin yargıda bulunmak gerekir diyor. Bulunmamak gerekir değerli arkadaşlar. Cümlemiz yanlış. on sekiz. Müfessirin bir kelime veya cümlenin hangi anlamda kullanıldığını, ne dediğini, onunla neyi kastettiğini ortaya koymasına yorum yapma denir. Tefsir literatüründe yorumlamayı anlatmak için tefsir ve tevil kavramları kullanılır. Değerli arkadaşlar, on sekizinci sorumuzdaki yorum kelimesini klasik sorularımızdan ikinci sorumuza da ekleyebilirsiniz. Ve burası doğru. on dokuz. Ayetlerdeki incelikleri, mantığı, kelimelerin hangi mana için kullanıldıkları ve nüzul zamanındaki Arapçanın özelliklerine dikkat almak gerekir değerli arkadaşlar. Burada gerekmez diyor, yanlış. Unutulmamalıdır ki her başarının arkasında bir destekçi vardır. Şüphesiz desteğini en büyüğü her zaman Yüce Allah Celle Celaluh'tür. Değerli arkadaşlar, Rabbimiz inşallah Müslümanlara desteğini devam ettirsin. Sizlere, bizlere güç kuvvet versin ki bu hak davayı sonsuza kadar ilelebet yaşatalım. Tefsir dersimizin kıymetli arkadaşlar dördüncü ünitesinin sonundaki değerlendirme çalışmalarını yapmış bulunuyoruz. Şayet anlamadığınız konular varsa ders videolarımızdan ya da ders kitaplarınızdan inşallah istifade edin diyerek sizlere Allah'a emanet ediyorum.